Emre, bu hafta önemli bir maç. İki takım da ilk maçını kazandı.
Evet abi.
Neler söylemek istersin? Yani kazanan takım rahatlar değil mi? Nasıl?
Abi kazanan takım rahatlar açıkçası. Yani son ilk maçımızı yendik gayet güzel bir şekilde. İkinci maçta da yani en kötü beraber kalsak bile yani yine her zaman bir şans vardır bu konularda zaten. Ama yenmek istiyoruz. Karşı rakip de iyi rakip. Hepsi arkadaşlarımız zaten, kardeşlerimiz. Ondan dolayı güzel bir maç geçmesini diliyorum.
Değil mi? Centilmence geçer.
Tabii ki de, tabii ki de. Zaten karşı rakip dediğim gibi senelerdir oynayan insanlar. Hani onlar bizim kardeşlerimiz, onların abisiyiz. Yine güzel bir maç olması dileğiyle gayet güzel geçeceğini düşünüyorum açıkçası.
Kazanan büyük oranda çıkıp bir üst şeyi garanti.
Tabii abi. Büyük ihtimalle zaten öyle olur. Bizim son 3 maçımız zaten hepsini arka arkaya oynuyoruz. En son hafta bay kalıyoruz. Hani ben de son maçımı güzel bir şekilde bitirip gitmek istiyorum.
Değil mi? Sen aynı zamanda askere gidiyorsun. Bu son maçın mı?
Evet, gidiyorum abi. Son maçım abi. Haftaya Perşembe teslimim. Öyle söyleyeyim.
Yani bu pazar günü son maç.
Son maçım aynen abi.
Peki.
Aynen.
Hayırlısı, sana başarılar diliyorum.
Sağ ol abi, teşekkürler.